Bir zamanlar yemyeşil bir tarlanın ortasında sık buğday başaklarının arasında gizlenmiş bir kuş yuvası varmış. Bu yuvada bir anne kuş ve onun üç minik yavrusu yaşarmış. Anne kuş her gün uçarak yiyecek arar, bulduğu en güzel tohumları yavrularına getirirmiş. Yavrular ise henüz uçmayı bilmiyormuş, yavru kuşlar günlerini annelerinin dönmesini bekleyerek, birbirleriyle oyun oynayarak ve tarladaki sesleri dinleyerek geçirirlermiş. Bir sabah tarlanın sahibi ve oğlu tarlaya geldiler. Yavrular bu iki insanın yaklaşan adımlarını duyunca korkuyla yuvalarında sessizce beklediler. Tarla sahibi geniş tarlaya bakarak iç geçirdi ve oğluna dönerek "Buğdaylar artık olgunlaştı. Hasat zamanı geldi. Ama biz tek başımıza yapamayız. En iyisi komşularımızdan yardım isteyelim. Yarın sabah onları çağır, birlikte gelip biçelim," dedi. Bunu duyan yavru kuşlar hemen annelerine döndüler. "Anne, tarla sahibi tarlayı toplamak için insanları çağıracakmış. Bizi burada bulurlar mı?" diye heyecanla sordular. Anne kuş sakin ve bilge bir sesle cevap verdi. "Endişelenmeyin yavrularım. İnsanlar bir işe başlamak için başkalarına güveniyorsa genellikle o iş gecikir. Bekleyelim bakalım gerçekten çalışmaya başlayacaklar mı?" Ertesi sabah kuş yavruları heyecanla bekledi. Tarla sahibi ve oğlu sabah erkenden tarlaya geldi ama yanlarında kimsecikler yoktu. Adam sinirle başını salladı ve oğluna "Kimse gelmemiş. Demek ki komşularımız pek de güvenilir değil. O halde akrabalarımıza haber verelim. Belki onlar gelirler ve bize yardım ederler," dedi. Yavrular yine telaşla annelerine döndüler. "Anne, akrabalarını çağıracaklar. Bu sefer buraya gelirler mi?" Anne kuş gülümseyerek başını iki yana salladı. "Merak etmeyin yavrularım. İnsanlar hala başkalarına güvenerek işlerini yapmaya çalışıyorlar. Bakalım bu sefer ne olacak?" Ertesi gün kuş yavruları heyecanla bekledi. Ama yine hiç kimse gelmemişti. Tarla sahibi daha da sinirlenmişti. Oğluna dönerek "Bu böyle olmayacak. Başkalarına güvenmekle vakit kaybediyoruz. En iyisi yarın sabah erkenden gelip kendi işimizi kendimiz yapalım. Yoksa buğdaylar çürüyecek," diye bağırdı.
Bunu duyan anne kuş hızla yavrularına döndü. "İşte şimdi gitme zamanı geldi. İnsanlar işlerini kendileri yapmaya karar verdiklerinde gerçekten harekete geçerler. Yarın sabah buğdayları biçmeye başlayacaklar. Uçmayı öğrenmek için son şansınız geldi. Haydi yavrularım, kanatlarınızı açın ve uçmayı deneyin." Yavrular önce biraz korktular. Daha önce hiç uçmamışlardı. Peki ya düşerlerse? Ama anneleri yanlarındaydı. Onlara güven vererek, "Kanatlarınız güçlü. Sadece cesur olun ve kendinize güvenin," dedi. Yavrular büyük bir heyecanla kanatlarını çırpmaya başladılar. İlk başta biraz zorlandılar ama sonra birer birer uçmayı başardılar. Anne kuş önde, yavrular arkada, tarladan uzaklaşıp güvenli bir ormana doğru uçtular. Ertesi sabah tarla sahibi ve oğlu tarlaya geldiklerinde yuva artık boştu. "Nihayet işimize kendimiz sahip çıktık," dedi tarla sahibi. Kuşlar ise çoktan yeni bir yuva bulmuş, özgürce uçmanın tadını çıkarıyorlardı. Peki, sizce küçük kuşlar uçmayı başaramasaydı ne olurdu? Ya da tarla sahibi işini baştan kendisi yapsaydı, hasadı daha erken toplamaz mıydı? Bazen işleri başkalarına bırakmak yerine kendimizin yapması gerek. Tıpkı kuşların uçmayı öğrenmesi gibi.